Şunu <clears throat> şu tarafta çek. Oldu mu? Şurada çek. Şurayı almıyor.
Bak kardeşim, çizgiyi çektim. Buradan 25 santim veriyorsun. Tamam mı? Erkek, yetişkin erkek gömleklerinde 25 santimden çiziyorsun bak.
25 ne? Yetişi erkek 25 mi?
25 santim şu koltuk altına olan yüksekliği.
Fark etmez mi? Kilosu, bedeni.
Çok aşırı kilolu, yani çok aşırı obez olursa adam 130-140 kiloluk olursa onu 30'a çekersin. Normalde 25'tir. Bayanlarda 20'dir.
25.
Erkeklerde 25, tamam mı?
Ha.
Gömleğin boyu 70'miş. 2 santim dikiş payı 72'den çiziyorsun birader. Tamam mı? Dümdüz. 3 tane çizdim. Bir etek boyu, bir göğüs, bir de normal en üstteki omuzun bitişi.
25.
Anladın mı? Şimdi gömleği aldın. <clears throat> İlk önce göğüs ölçüsüne bakacaksın. Göğüs ölçüsü neresi? Buraya niye kıvırdım biliyor musun? Tam net ölçüyü kesti, anladın mı? Kaç geliyor? 28. Bir santimde dikiş payı ne yaptı? 29. Çiziyorsun buradan.
Evet.
Sonra geliyorsun en alt tarafa. Şurası.
Hı.
Kaçmış? 27. Bir santim dikiş payı 28. Biz bunu yine de 29 yapalım. Genelde alt taraflarla göğüs aynı olur. 29. Eğer belden oturtmalıysa şu beli de ayrı bir al. Bakalım o nasılmış. Yani bak bel biraz daha dar, gördün mü?
26.
26, 27 yapacağız. Tam şu beli. 27'den bunu çizeceğiz. Sonra kardeşim buradan ben kendim elimle yapıyorum. Bunu cetvelle de yapabilirsin. Şöyle hafiften şu kavisi vereceksin. Şu. Tamam mı?
Hı.
Burayı böldük. Şimdi geldik <clears throat> ön ayna diyoruz. Yani şurası. Şu kısım.
Evet.
Tek taraftan ölç. Böyle elinde örnek olduğu zaman çok kolay. Tam şurayı yapıyorsun.
Kolay olur.
Kaç geliyor? 22.
22.
Bir santim dikiş payı 23. 23'ü buldum. <clears throat> Tamam mı? 23'ü bulduk. Şey nerede? Şu cepte.
23 şurası mıydı?
Evet. Burası. Şunu şöyle koyuyorsun şimdi şöyle. Tam o biten yere, göğsün olduğu yere gördün mü?
Hı.
Şöyle çizdim. Tamam. Şimdi örnek olduğu için şuradan gelen omuza kadar gelen dikişi kaç santim olduğunu buluyorsun. Şuradan. Kaçmış abi? 20'ymiş. Bir burada, bir burada 2 santim dikiş payı var. 22. 22'den burayı işaretliyorsun şöyle. Tamam mı? Şimdi buradan da omuzu bulacağız Hacı abi. Omuz.
Ha.
Anladın mı? Bir saniye şunu bir daha ölçelim. Bana biraz düşük geldi ya. Kaç bir tane? 22 mi? Bu robayı biraz öne fazla düşürmüş de normalde 22'den fazladır bu. 21, 23. Aynen 23 yapalım.
Şunu böyle çizdik mi? Sonra geliyoruz sırayla bak. Ne yaptık bu sefer? Omuza geldik. Omuz kaçmış? 16. İkisi de dikiş payı var baba. 18. Buraya çok fazla dar olmaması için Murat. Şurayı hafiften böyle geriye kaydırabilirsin. Yani omuz şöyle geliyor ya. Bu direkt böyle çıkmasın diye hafiften şöyle meyil veriyoruz oraya bak. Şuradan bir santim omuzu kaydır. Burası çok dar kaldığı için normalde biraz daha şey olması gerekiyor. Şuradan.
Orası şöyle olacak değil mi? Şöyle.
Tabii tabii yapacağım onu şimdi bak.
Ha.
Omuz buraya geldi şimdi.
Burası kaç santim olmalı?
Neresi?
Şurası kaç santim kesilir?
Orayı ölçmek istiyorsan <clears throat> yakayı birleştireceksin. Şöyle. Tamam mı?
Kamerayı alacak şekilde şey yapma.
Tamam. Yakanın düğmesini ilikliyorsun. Şöyle gömleği koyduğun zaman şöyle kaldır yakayı. Bak. Şurayla şurayı ölçeceksin.
Ha.
Şu kaç geliyor? Şuradan şöyle direkt 19 geliyor değil mi? Yarısı kaç?
9.
8,5. Şey 9. 9, 9, 9'dan yapsan iyidir yani. Normalde 9'dur zaten bu. Şimdi geldik şu yüksekliğe. Burayı kaç santimle yapacaksın mesela? Şu oyuntu var ya.
Evet.
Şu oyuntu. 6 santimdir ortalama zaten.
Şurası mı?
Yok, şuradan şurası, şuradan şurası yükseklik.
Tamam işte şunun düz şöyle mi?
Göstereceğim bak.
Düz çizgi olduğunu varsay şurası mı?
Aynen orası. Aynen.
Heh, tamam. Hı.
Tamam mı? Şimdi burayı da hatta şöyle yuvarladım. Gömleğin önü çıktı.
Çıktı.
Ver makası.
Bu kısa kollu olacakmış.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şuradan kesiyorsun şimdi. Biraz omuzu geriye çektirdik. Herhangi biraz daha dar olsun, bol olsun bir şey demedi değil mi? Aynısı olsun dedi.
Bunu yok, aynısını olsun bir tanesini keseceğiz. Diğerlerini çizerim ben buna göre.
Aynen aynen.
Şey yapmam.
Çizmene gerek yok. Direkt üzerine oturtur ya kes.
Yo yo.
Çizmeden.
Çizeceğim çünkü şey ya. Bunu bir dik bakalım. Öbürlerini ona göre dikerim. Bir şeyler varsa düzelteceğiz. Kusur varsa.
Yok, ben sana sadece keseceğim. Dikimini sen yapacaksın.
Biliyorum ya.
Heh, şöyle.
Yani sen bunu dikmeden öbürlerinin üstüne kalıp yapıp keseceğim ben.
Aynen.
Çizeceğim sadece ama dikmeyeceğim.
Burası da önü.
Değişiklikleri sorun olsa değişiklikleri yapacağız.
Gördün mü? Şimdi geldik arkaya. Şurayı biraz daha oyalım da. Adamın koltuk altına daha güzel olsun. Şurayı gördün mü?
Şey var, vereyim mi?
Hiç gerek yok. Ben elimden çizerim ben.
Yuvarlak cetvel.
Şurayı oyuntuyu çok güzel vermen lazım. Gömlek şurada daha güzel oturur. Oraya fazla oyuntu veremezsen bolluk olur şurada.
Herkese mi böyle oyuntuyu iyi vereceğiz?
Tabii. Kesinlikle. Şöyle.
Sadece buna özel değil, değil mi?
Yok. Bak gördün mü? Ne kadar güzel oldu. Böyle. Şimdi şunu al abi. Arkaya geçiyoruz, tamam mı? Bak çeviriyorsun bunu. Çevirdikten sonra direkt böyle kalsın abi. Şimdi şöyle. Kaçmış bunun arkası? Şuradan ölçüyoruz. Büyük ihtimalle zaten önün iki katıdır. 56. 28 diye hatırladın mı? 56 aynı. 56'nın yarısı kaç? 28. 2 santim dikiş payı 30. Arkaya keseceğiz. Robalı keseceğiz ama robasını ayrı keseceğiz. Normalde onun kalıbı olması gerekiyor. Çıkartıyorum ben pratik ama şimdi roba kalıbı var mı?
Bende var. Var.
Versene. Roba.
Gerek var mı?
Çok rahat olur yoksa. Kalıpla. Yoksa kendim pratikte keserim de kalıp olursa daha iyi.
Kalıplar neredeydi? Biraz aramam lazım da. Kim bilir nerede?
Zor olacaksa. Değil, değil. Küçük parça. Değil. Tamam boş ver. Gel. Ben sana pratik göstereyim. Şimdi şu gömleğin arka yüksekliğini alacağız şimdi. Kaç geliyor? 19 geliyor. 2 santim dikiş payı 21. 21. Gel gel Murat, gerek yok. Şimdi
Ne 21?
şurası arka. Bak birebir değil de arka önden genelde biraz daha 1 santim kadar geniş olsun şurası.
Hı.
Niye biliyor musun?
Evet.
Hareket ediyorsun ya.
Evet.
Şu hareketi daha rahat yapabilmen için. Arka bu bak, gördün mü? Şimdi şurasını ölçtük. Robaya gelen tarafı 21, 19 geliyor. 2 santim dikiş payı 21. Yani şuradan 21'den işaretleyeceğiz. Nereye geliyor abi? Buraya geliyor.
Ver abi üçgen cepleri.
Roba yeri mi?
O robanın birleşeceği yer. 21. Burayı şöyle tam düzlüyorsun orayı böyle. Burayı çizdin. Şimdi burayı çizdin ya. Bu sefer burası kaç geliyor ona bakacaksın. Şurası. Asıl omuzun rahat hareket etmesini sağlayan yer burası bak. Kaçmış burası abi? Tam o birleşme yeri burası. 47'ymiş. 2 santim dikiş payı 49. 50 de 25. He, bak gördün mü? Burasını 24,5. Şöyle yapalım. Burası böyle. Demek ki burayı biraz daha kaydıracağız. Ben şurayı öne doğru kaydırmıştım. Demek ki tam geliyor bak. Şurası. Aynen şöyle.
Ne bu şimdi?
Dur. Arka robasını keseceğiz. Şuralarda bazen de pil oluyor. Pil olursa bunu biraz uzatıyorsun.
Evet.
Olmuyorsa düz.
Aha, orası öyle. Yapmayacağız pile değil mi? Bunun aynısını istedi çünkü.
Yok, gerek yok. Aynısı dedim bu. Şimdi robayı çıkarttık. Tamam mı? Robayı çıkarttık. Gerisi hep aynı arka. Bununla beraber kesiyorsun şöyle. Boyu da aynı şekilde. Dümdüz. Bunu kaldırıyorsun şimdi abi. Bütün ayrıntıları ölçeceksin ki kafan ağrımasın. Adam üzerine tam birebir cuk diye oturur bu.
Evet.
Deseni takip ediyorum ben.
Hı?
Heh, şöyle. Şimdi arka parçamız çıktı. <clears throat> Şimdi geldik robaya. Tamam mı?
Roba buradan çıkar mı?
Roba buradan çıkar mı?
Çıkmaz.
Çıkarsa parçayı izledim değil mi? Çıkmaz. Önemli değil. Parçamız var zaten. Şimdi Murat, roba genelde mesela şu desenler şöyle geliyor ya.
Hı.
Roba tam tersi olması lazım.
Evet.
Anladın mı?
Çizgili böyleyse çizgi böyle.
Aynen. Aynen öyle olması lazım. Robadan önce biz bir kolumuzu alalım da işi sağlam alalım. Ondan sonra robayı keselim. Dur. Kol. Kolu normal alıyorsun. Nasıl almışız biz? Dikine. Aynen şöyle. Şöyle yapalım dur. Hı. Kol da dikin olacak çünkü. Şunu şöyle kırp diyorsun abi. Göz kararı. Tamam, katladın mı? Kolu ben genelde şeyle keserim. Göz kararı pratik, benim kol şeyim çok iyidir bak. Şöyle geliyorsun. Hafiften şöyle indiriyorsun. Aşağı doğru.
Kol bu.
İşte bana bunu gösterme. Bana normal kes. Pratiğini ben göz kararı yapamam şimdilik.
Kalıbını çıkartıyorsun o zaman bunun. Bak.
Bunun mu?
He tabii canım, bunlar kalıbı var bunlar. Ben pratik kesiyorum bunların hepsini.
Sadece uzun kol olduğunda kolumuz mu?
Adam sadece kalıbını yatırıyor.
Burası aynı mı?
Tabii benim ölçtüğüm yer.
Kısa kol uzun kolu fark etmiyor.
Hiç fark etmez. Uzatıyorsun. Kalıbında mesela adamın ölçüsü kalıpta kaçsa örnek veriyorum.
Hı.
Bu 26 mı? Şişman bir adam geldi. 28. Göğüs ölçüsünü al. Kaç kilo göğüs ölçüsü? Atıyorum 120 geliyor. Yarısı kaç? 60. Onun yarısı kaç? 30. Burayı 30 yapıyorsun. Dikiş payıyla beraber kıvırdıktan sonra bak.
Ha, ha.
32 yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Kalıbı koyuyorsun. 32'ye çıkartıyorsun. Anladın mı?
Kolu. Evet.
Göğüsü. Göğüsten bahsediyorum. Kolunu tut.
Ha, göğsü işte pardon.
32'ye çıkartıyorsun. Göbeğini ayrı ölçüyorsun. Göbekliyse.
Ha.
Onu da ona göre yük. Yani sen kalıbı temel ortadan koyuyorsun. Onun üzerinde oynama yapıyorsun. Büyütme, küçültme.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben pratik kesiyorum. Sen kalıpla çalışırsan öyle yap. Bu böyle.
Tamam bakarız.
Kol. Şimdi kolun uzunluğuna baktık abi. Kaç geliyormuş? 24. Normalde 25'tir. 25 yapalım. Tamam Murat bak şuradan 25. 25'ten sonra 6 santim bir kıvırma payı veriyorsun. Şurası. Yine bu senin çok işine yarıyor bu üçgen cetvel. Şuradan çiziyorsun abi. 26. Şimdi şuraya ölçüyorsun. Hani tam böyle yanları çattıktan sonra kol tam otursun diye. Kaç geliyor? 23. Bir santim dikiş payı 24. Sen bir santim bolluk ver. Kolu yedirerek tak daha güzel oturur. 25.
Kolu yedirerek.
Tabii hafiften mola vereceksin. Bak 25'ten şuraya koydun ya.
Hmm.
Şöyle geliyorsun. Hop hop hop. 25 şuraya geldi. Gördün mü?
Evet.
25. Şimdi kol ağzını ölçüyorsun abi. 19. Şurasıydı 19. Bir santim dikiş payı 20. Şuraya geliyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Kardeşim.
Şöyle geldin. 6 santimden dikiş payı verdin. Şunu da şöyle yapıyorsun. Kıvırma içi kaçmasın diye.
Evet doğru.
Anladın mı?
Aman aman yanlışlıkla kesme.
Yok yok kesmem lan, keserim ya. Kessen de bir şey olmaz da. Böyle yaparsan daha güzel olur. Bunu ister duble kes ister sana kalmış.
Bunun gibi duble mi kestin? Aynı parça şey.
He, ikisini de yapabilirsin. Duble yaparsan şöyle yapacaksın. Mesela düz yapacaksan normal kıvır.
Biliyorum biliyorum.
Duble yapacaksan şöyle yap, direkt şuradan bir dikiş.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum. Aha, aynen.
Kol tamam. Kolunu aldım, kafamız rahat olsun. Şimdi robayı istediğimiz yerden alalım diye. Ondan sonra bir yaka kalıyor zaten. Tamam baba.
Yaka evet.
Evet şöyle alacaktık robayı, dur.
Uzun kollu şeylerde manşet.
Şimdi arkayı koyduk abi. Roba için şöyle. Tamam mı? Kaçmış mesela bunun robası? Buradan sonra şurayı ölçüyorsun.
Şurası. Burası kaldı ya.
Hı.
9'muş bak. 9'muş. 2 santim dikiş payı 11 santim Murat. Şuradan geldim. Ha önce şunu. En önemli bir yer daha. En önemli bir yer. Hani az önce şurayı ölçtük ya.
Hı.
Yine kapatıyorsun abi şurayı. Gömleği kapattıktan sonra adama tam omuzları oturması için bak. Şurayı ölçeceksin abi. Şurayla burası kaç geliyor? Mesela şurası ne geldi abi?
42.
43 yok. 43 geldi. 2 santim dikiş payı 45. 46 yapacağız. Yarısı 23. Tamam mı? Bak gördün mü? Tam denk geldi. 23 gördün mü? Doğruymuş yani.
Evet.
Tam denk geldi. Burası ne dedik? <clears throat> Burası ne dedik? Kaç santimmiş? 9. 2 santim dikiş payı dedik. 11. Yani burası 11'e kadar uzayacak. Tamam mı? 11. Hafiften meyil veriyorum oraya. Şuradan şöyle roba öyle geliyor ya. Düz gelmez.
Evet. Düz gelmez.
Hafiften meyil şöyle.
Babanın yarısı kol zaten.
Aynen. Şu. Şuradan 11. Tamam mı? Şimdi şurayı buluyoruz. Şu arka yakanın ortasını. Şu orta yüksekliği. Kaçmış burası normalde? 8. 2 de dikiş payı 10. Yani burası 10 santim olacak. Burayı da bulduk. Çizdik mi? Çizdik. Şimdi şurayı bulacağız. Şurayı aç abi. Açtıktan sonra bunlar çok önemli. Bak şu noktalar var ya.
Hı hı.
Şu ikisinin noktası. Şurası kaç santim geliyor bak. Kaçmış abi? 22. Yarısı 11. 2 santim dikiş payı 13. Yani sen burada 13. Hadi biz 12,5 verelim. 13 fazla olabilir.
Yaka çok geniş olur.
12,5'tan şeyi vereceksin. Molayı vereceksin şöyle. Roba. Anladın mı?
Evet.
Bu. Bak direkt zaten kalıp olarak çıktı. Ondan sonra omuz kaçtı abi? Omuzu zaten robayı birleştireceksin ya. 15'te 17 yapmıştık omuzu. 16, 17 aynen. Bizim ön nerede? Ön. Önü nereye koyuyorduk? Şu muydu? Şu.
Yok.
Önden bakalım dur. 16 evet. Şimdi şuradan 16'yı buluyorsun abi. Şöyle. 16 şurası. Buradan da 16 burası. Yani roba buradan geliyor. Şu omuz. Anladın değil mi?
Evet.
Yani buradan 16'yı bulacağım derken bu taraf fazla yaklaştırırsan çok dar olur yaka. Şu anda bu çok ideal yani. Şu. Şu anda 10 numara. Roba çıktı hemen. Gördün mü?
Evet.
Şurada çizelim.
Hakimmiş bunun sahibi. Yeni gelmiş.
Öyle mi?
İnternetten beni buldu.
İnternetten mi buldun sen?
Evet. Sana gelen oldu mu?
Hiç gelmedi bana internetten. İnternette nasıl buluyorlar?
Haritalardan ya, seni abone yaptık ya. Oradan bulurlar.
Benim çıkmıyor işte haritalarda.
Çıkıyor, baktık ya.
Ya öyle değil ya. Çok farklı o.
Kumaşın tersi düzü belli mi bunda ya? Parlak. Şurası tersi değil mi?
Hı?
Neresi bunun tersi düzü?
İçidir tersi de.
Parlak yüzü mü?
Bir saniye Murat'cığım ya. Şu çok hoşuma gitmedi. Şuradan bir tane daha alacağım, dur.
Bunun dışı tersi ya.
Şurası çok hoşuma gitmedi. Şurası çok açık oldu. O çok önemli çünkü nasıl kumaşımız var. Çok sıcak oldu bu arada burası.
Aç. Aç klimayı.
Açsana şu klimayı. Şu mu?
Evet. Dur önce sesini tak. Aç şimdi. Kapattım.
Şimdi şurası 20, 10. Aynen 10 daha iyi olacak, dur. Murat'cığım şöyle yapalım.
Yanlış mı oldu?
Yanlış olmadı da biraz geniş oldu. Geniş oldu mu kötü durur. Kumaş var ya, şey yapmayalım. Buradan sonrası 16 dedik. Şöyle 16. Aynen. Zaten burasının noktası şu. Şu olsun.
Aa, taşlar var ya vallahi.
Sıkıntı yok.
Sinirlerimi bozuyor.
Ben de almıyorum bunları zaten kırılıyor diye.
Taşlar yetmez.
Çünkü belli olması için bastırıyorsun mecbur.
Şuna daha iyi.
11 doğru. 9 11 dedik. 10 doğru. 16 doğru. 23,5 46 dedik. Doğru. Tamam. Bu. Şuradaki mesafeyi daralttım. Bak çok geniş oldu bu bak.
Evet.
Şu var ya.
Aha.
Baksana. Arka çok oyuntulu oluyor. Orayı daralttım, daha güzel oldu şimdi.
Yaka kalıbı var bende, onu keserim.
Şu.
Küçülterek.
Aynen onu ayarlarsın.
Çok güzel. Bu da robamız Murat. Tamam, ana şarteler çıktı işte. Kol, roba, ön, arka. Bitti. Bundan sonrasını cep, yaka alırsın.
Hı hı.
Onlar zaten basit.
Evet.
Diğerlerini ona göre kes. Ha şu ön var ya Murat.
Ha.
Şimdi erkek olduğu için şunu direkt böyle açtığın zaman bak. Bütün sıcak mı?
Yok.
Bak. Şunu açtığın zaman şu sol, bu aynen benim kıvırdığım gibi. Tamam mı abi?
Hı.
Bir de yine. Bu sağ tarafı biraz incelteceksin. Düğme yeri ya.
Evet.
Orayı da öyle yapma yani. Bak bu düğme biraz daha incedir orada. Bunu direkt böyle dikiş atıyorsun. Tamam mı? Şu sağ tarafı biraz inceltelim burayı.
Duble mi yapsak ya?
Bir dakika dur. Şu sağa inceltiyorsun baba. Şöyle. İncelttikten sonra aynı şekilde çevir.
Dubleyi böyle direkt kıvırıp dikiş atsak ne olur?
Dur dur. Şunu yapayım da. Bu da sağ. Gördün mü?
Evet.
Direkt böyle kıvırıyorsun. Benim iğnelediğim gibi direkt dikişini at.
Sen kestin.
Neyi kestim? İncelttim.
Şey inceltti. Hadi bunun şu yüzü iyi yüzüyse.
İşte düğme. Öbür tarafa çevir. İyiyse.
Kestin ama.
Kes, ne olacak? Hangisini?
Burası ilik yeri olur.
Ha yok canım. İyi yüzü burası. Burası burada değil. Belli, ben görüyorum.
Emin misin?
Eminim tabii canım. Kumaşın içidir her zaman için. Bu belli zaten.
Baksana.
Bu da işte belli.
Parlak.
Bura mat. Bura oğlum bura, sen bana güven, biliyorum ben.
Parlak yüzü mü iyi yüzü?
Aynen. Bak tamam, bu böyle direkt dikiş atıyorsun. Sol bitti.
İyi tamam.
Tamam.
Eline sağlık. Bitti mi?
Bitti bu kadar.
Söyleyeceğim şey var mı?
Yok. Teşekkür ederiz. YouTube'a